Herkese tekrardan merhaba. Yine ağaç slotundayız. Ama bu defa yirmi dört saatlik bir video çekim için buradayız. Daha önce altmış saat ve otuz saat çekmiştik. Çarlarımız T P'sini yapalım. Toplu A C kullanmıyorum. Onun için çarları tek tek çekeceğim. Şöyle hızlı çeksek, evet. Hemen şuraya Novacı çarımızı çekelim. Slotu başlatırken bir tur destek olacağım. Çarlar yatmasın diye hemen şöyle bir yardımcı olalım. Çarlar mitil safta kalmış. Hemen onlara bir quest yapalım. Şurada quest saflarımızı da giydik. Bu şekilde slotumuz başladı arkadaşlar. Üzerimdeki para yüz K. Diğer atak yapan çarlarımda yedi şerem, Priest'imde yedi para var. Bunlar Maestro kullandığı için bu şekilde kalacak. Şöyle varıyorumuzu da çekelim. Asasımızı pazara attık. Buslarımızı satacak. Genelde busları kendimiz satıyoruz. Daha sabaha kadar bitirir o busları. Biriken busları yarın tekrar onu slota getiririm. Hesaplamaya ona göre bir düzenleme yaparız. O iki tane geldiler. Şu taştan bir kurtulamadık. Başımıza bela.
Şimdi bunu bekleyeceğiz. Aa, iyi bu çar vurdu. Yoksa Nova'nın dönmesini bekleyecektik gene. Bu şekilde slotu başlattık arkadaşlar. Ben yine ara ara kayda gireceğim. Durum analizlerini yaparız. Bakalım yirmi dört saat sonra görüşmek üzere. Ee, bu arada saat ve tarihi belirtmemişim. Hemen şuradan bir K S C alalım. sekiz Ekim iki bin yirmi dört saat yirmi üç yirmi. Yarın saat yirmi üç yirmide slotumuzda tekrar hesap kitap için buluşuruz arkadaşlar. Tekrardan merhaba. Bu gidişi yirmi dört saatte tamamlayamayacağız. Uzayacak. Sabah uyandım. Çarlar yatmış. Ama nasıl yatmış? Priest'im şu an olduğu yerden buraya gelmiş. Mage'in biri ta şuralara gitmiş. Slot darmadağındı. Muhtemelen bu gariban aklı çalışmayan arkadaşlar çarları şey avuçları çekmişler. Avuçları çekince çarlar da onun peşinden gitmiş herhalde. Sonra onlar da ölmüş. Bakalım biraz bunlarla uğraşacağız gibi ama çok dayanamazlar. Dün başka bir arkadaşın slotuna gitmişler. on dakika durup çıkmışlar. Amaçsız herifler. Bakalım. Şimdi biraz da biz uğraşalım. Bu arada drop olarak da hiçbir şey gelmemiş ya. İşte dört para olmuş çöplerden. Bir tane buz gelmiş. Buz sayımız az yani. Slot bayağı durmuş herhalde. Hepinize tekrardan merhabalar. Üçüncü bölümümüzün bölüm sonundayız. yirmi dört saatlik avuç farmımızı tamamladık. Şimdi droplarımızı ve gelenleri toplayacağız. Hemen şu Priest'ten başlayalım. Şöyle seksen nakit kasmışız. on üç adet buz. bir I B, bir tane de şart. Güzel. Hemen şunu alalım. Önce ataktaki çarlarınkini toplayacağım. Slot çok durmamış olmasın. Hemen halledelim. Bir parası var.
Çarların üstündeki coin yedi M'di. Bunları onlara M'e çıkaracağım. Cumartesi, pazar iki gün il dışında olacağım. Eğer D C falan yemezlerse o iki günde rahat rahat kalsınlar. Ha, dur, V I P'lerde bir şey var mı ona bakmadık. Hemen ona da bakalım. Yok. Arkadaş bu ne ya? dokuz M D'ler havada uçuşuyor. İlginç. Peki sana verelim. Şart varmış bir tane de. Bunlar slotun attığı M P rate'ler, H P rate'ler. Bizim işimize yaramıyor. Satabildiğimizi satarız. Hesaba dahil etmeyeceğiz. Satamadığımız kalır. <clears throat> Şunları bir silelim. Şöyle şartları dizelim. Şimdi ne almışız? iki, dört, beş. beş tane şart. iki adet Iron Ball. yedi tane de M D'miz var. elli dokuz adet de busumuz var. Hemen hesaplayalım. Evet, geldik hesap kısmına. elli dokuz adet bus. Ondan sonra beş şart iki B. beş şart iki B. Bunları bir elimden direkt yediden yazıyorum. iki, beş, yedi tane M D. yedi M D. beş M de onlara yazıyoruz. Şimdi eksik bıraktığımız bir şey. Heh. kırk dokuz hem nakit. Şurayı hesaplayalım. Aha, boss saati. Bir dakika, hemen bir şurada D F'miz çıkmış mı bakalım. Arada D F atıyor buraya. Slotu çekip kesiyoruz da daha hiç drop alamadık. Kutu çok aldık ama hiç drop gelmedi ne yazık ki. Şimdi elli dokuz çarpı iki nokta iki diyelim gene. yüz yirmi dokuz.
yirmi dokuz M. Hemen şunları hesaplayalım. yüz yirmi dokuz artı yedi artı beş artı kırk dokuz yüz doksan gelir yüz doksan. Gelelim giderlere. Hop on iki. on iki adetten beş çar altmış adet geniye. Geniyenin tanesi ne kadar geliyor onu hesaplayalım. sekiz yüz K çarpı altmış dedik mi kırk sekiz M. kırk sekiz M geniye. Ben geniye burada hesaplayalım. on bir M'den tanesi üç yüz altmış altı K. dört çar yüz yüz iki adet M var. üç yüz altmış altı otuz yedi M. Yok, hamur yanlış hesapladık ya, bir dakika. Dur. Anam. kırk çarpı kırk hamurdan dört çarpı yüz altmış adet hamur çarpı üç yüz altmış altı K elli sekiz M. üç yüz altmış altı K elli sekiz M hamur masrafı diyelim. Hemen elli sekiz artı kırk sekiz dedik mi yüz altı. yüz altı M gider. Gelelim gelirimizi toplamına. yüz doksan eksi yüz altı dedik mi seksen dört M net karımız var. yirmi dört saat avuç farmından.
Şimdi bu yirmi dört saate Monster Stone'lar dahil değil. M P eleklerimiz dahil değil. Bu sürede bir defa J R'ye girdim. Kazanamadım. Onları falan dahil etmiyorum. Gelen gemler falan. Yani seksen dört hem bizim için iyi. Yani yirmi dört saatte. En azından slot çok uğraştırmıyor. Bakalım şimdi iki gün evde olmayacağız. İl dışında olacağım. Bu süreçte çarlarım burada kalacak. Bunun için video çekmeyeceğim çünkü elektrik gidebilir, internet gidebilir. Çarlar yatabilir. Sorunlar yaşayabiliriz. Ya yatarsa uzaktan bağlantıdan kaldırırım ama elektrik ve internete çözüm yok. Gerçi internette hallederiz de elektrik sıkıntı. <clears throat> Bu arada mikrofonla ilgili çok yorum aldım. Yeni mikrofon alacağız arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani birden durup dururken öyle video çekmeye başladık. Kulaklı mikrofonunu kullanıyoruz. Evet, ses kalitesi bayağı bir kötü. İl dışından gelince en kısa zamanda o da gelecek. Videoların devamı da gelecek. Ee, bu arada farklı slotlar. Ee, S G G G çekemeyiz. Dolular adım attırmazlar. Evil Wizard, Dark Knight. Onun dışında C Z slotlarından istediğiniz olursa yorumlara bırakın. Deneyebildiğim slotları tek tek deneyeceğim. Hepinize tekrardan çok teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Az önce dedik adamlar dokuz M D falan basıyor. Yok abi. M D ona gitti. Şu ikisi iki gündür bir şeyler deniyor. Dün bu Bugatti yine on şart basmıştı. Yo yo on M D basmıştı. Gene şu Maesta'la bir şeyler denediler, denediler, denediler. Sonunda on M D'ye geldiler. Yani iki gündür Agartha'da acayip şeyler oluyor. İki gündür iki tane on bastılar. İlginç ya. Adamlar. Dün geceki resi, dün gece kısa bir res geldi iki yüz saatlik. Bu upgrade oranlarıyla alakalı bir şey var diye düşünürken herkes adamlar bu teoriyi yendi, bravo.